Selam güzel insanlar. Bu kez arkamıza çiçekleri, böcekleri aldık. Ee, Selimiye. Selimiye köyünü bilenler bilir herhalde. Ee, Bozburun, Selimiye, Kabaklar Koyu buralar güzel yerlerdir. Datça, e, işte Ege'nin çok güzel yerleri var. Türkiye'nin çok güzel yerleri var. Bu memleketin değerini her zaman bilmek lazım, bunu söylerim. Efendim dün e, bir Karagümrük maçı oynandı. Tesislerde hazırlık maçı. E, neden tesislerde oynandığını bir kez daha belirtelim. E, aslında maç e, Vodafone Park'ta oynansa ve Beşiktaş'ın bundan sonra muhtemel bir hazırlık maçı daha var. O da e, Vodafone Park'ta oynansa e, maç yayınlanacak. Fakat e, İnönü, İnönü Stadı'nda, Vodafone Park'ta bakım olduğu için e, maçlar tesislerde oynanıyor. E, zemin bakımı var e, Vodafone Park'ta. Tesislerde oynanıyor maçlar. Bu nedenle yayınlarla ilgili biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ben de dün e, Karagümrük maçından hemen sonra e, işte bir takım bilgileri aldık. Özetlerden önce size o videoda anlattım. İşte şu böyle oynadı, bu böyle oynadı diye. E, tabii onun devamı var. E, birincisi Sergen Hoca e, takımın fizik kondisyonundan memnun. E, bazı oyuncuları e, aşama kaydetmesi teknik heyeti çok sevindiriyor. Özellikle burada kondisyon çok önemli tabii ki. E, maçın hani en iyilerine gelecek olursak da hepsi e, hocanın gözünde iyi de en iyilerine gelecek olursak Josef de Souza ve e, yeni transfer Rosssier isimleri biraz ön plana çıktı. Fakat ben e, bir isme dikkat çekmek istiyorum. O da e, aslında iki isim. O da Beşiktaş'ın golcüleri e, Aboubakar ve Cagliari. Arkadaşlar e, bilindiği gibi Aboubakar'ın yanına bir tane daha forvet transferi yapılması planlanıyordu. E, ve o forvet transferi bitmiş olsaydı bugün e, Larin'i bir yere bonservisiyle veya kiralık, bakın bonservisiyle veya kiralık vermiş olacaklardı. Fakat forvet transferi bitmeden Cagliari'ni bırakmadılar. E, böyle bir riski göze almadılar. E, almamaları da doğru. Yani oldu ya, orada bir aksilik çıktı. Elde bu sefer Güven ve Aboubakar kalacaktı. Şimdi bu şu demek. Ocak ayında, yani on maç sonra diyelim. Öyle düşünelim. Çünkü Beşiktaş'ın bir haftada bay var. on maç sonra transfer dönemi başlıyor. O süreçte, o döneme doğru e, şu anki golcülerin performansına göre, tamamen şu anki golcülerin performansına göre diyelim kötü bir performans oldu. Bir golcü alalım denildi. O zaman e, Cagliari'ni o dediğim bölgeye kiralık veya bonservisle yollayabilirler ve bir tane forvet transfer edebilirler. Kiralık muhtemelen. Şimdi forvet transferi e, niye yapılmadı gibi bir şey var. Ben burada Beşiktaş'ta transfer iletişiminin kötü e, planlandığını düşünüyorum. Yani daha doğrusu biraz doğaçlama haline getirildi. Neden? Çünkü e, Bilgi hep şöyle verildi. Mutlaka bir tane golcü alınacak. Mutlaka bir tane golcü alınacak. Şimdi burada e, kulübün çeşitli departmanlarından bu konuyla ilgili çok bilgi çıktı. E, burada tabii e, kulübün resmi hesaplarından işte süreçle ilgili doğrulandırıcı daha doğru bilgiler verilseydi bence e, çok büyük hayal kırıklığı olmazdı taraftarda. Şimdi arkadaşlar e, transfer niye olmadı? Ya bu yönetim benim babamın oğlu değil. Bu yönetim kurulundaki benim isimler benim babamın oğlu değil. Fakat şöyle bakmak lazım. Ben bunu çok gördüğüm için ve beni de bazen kullanmak istedikleri için böyle bu işlerde bu süreçleri çok iyi bilirim. Sosyal medya çıktığı günden beri artık kulüplerin transfer işleri çok sıkıntılı bir hale geldi. Çünkü mesela bir oyuncu için sosyal medyada oyuncunun menajeri ve oyuncunun menajerine bağlı troll hesaplar, bir algı operasyonunda Beşiktaş taraftarlarını, Fenerbahçe taraftarlarını, Galatasaray taraftarlarını, kitleleri peşinden sürükleyebiliyor. İşte örneğin Falcao transferi bence sosyal medyadaki yoğunluktan dolayı <laughs> yapılmış bir transfer. Çünkü çok büyük paralar verdi. Şimdi Beşiktaş'ta da e, aynı durum söz konusu oluyor muydu? Evet. Kalinic'te, Mandzukić'te e, aynı durum söz konusu oluyordu. Gerçekten oluyordu. E, Beşiktaş yönetiminin Mandzukić'i almamamın nedeni üç milyon euroluk imza parası. Bakın üç milyon euronun T L karşılığını bir hesaplayın. Yani bu kulübün borçlarını, bakın borçlarını hepimiz biliyoruz. E bu kulüp e, ki Aboubakar'ın ben Karagümrük performansını de, geri geleceğim. E, onu da e, ekleyeceğim ki bu konuşmaların sonuna e, ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bu kulüp e, çok ciddi söylüyorum, yeni baştan kuruluyor gibi bir şey. Yani hakikaten e, küllerinden doğması lazım. Mali açıdan söylüyorum bunu. Çok büyük bir kulüp. Onu tabii ki hepimiz biliyoruz ama küllerinden doğması gerekiyor mali açıdan. Ve bunun temellerinin atılıyor. Şimdi Beşiktaş yönetimi çok düşük bütçelerle, yani bir Vida, bir Lens, bir de Ljajic parasına bu kadar transfer yaptı. Evet, bir de golcü e, almak isterlerdi ama olmadı. Olmama nedeni menajerler dedi ki arkadaşlar Beşiktaş yönetimi köşeye sıkıştı. Son birkaç gün sosyal medyada da baskı var. Biz ne istersek alırız diye üç milyon euroluk imza parası istediler arkadaşlar. üç milyon euroluk. Kalinic yıllık üç milyon, üç sene dokuz milyon euro. Bonuslar bonuslar on milyon euro arkadaşlar. on milyon euro dediğiniz para bugün doksan milyon T L yapıyor. otuz üstü bir adam için. Mandzukić'te de öyle bir durum oldu arkadaşlar. Yani korkunç paralar. Veremezler. Artık yani yeni Negredo'lara, yeni Negredo, yani yeni bir Negredo sendromu yaşamak istemiyor Beşiktaş yönetimi. O nedenle Dedi ki Beşiktaş kulübü bu menajerlere, siz dedi, beni dedi, taraftarı dedi kullanarak dedi, beni köşeye sıkıştırmaya çalışıp bu imza parasını koparacağınızı sanıyorsunuz ama yok. Benden imza parası istemeyin. Başka türlü formüller isteriz. Yıllık ücretini biraz daha zam yapabiliriz, şudur budur. Bundan dolayı transfer, golcü transferini Beşiktaş ilkelerini gol, golcü transferini çiğnettirmediler. Bakın bunu böyle söyleyelim. Ha, tercih meselesi. Saha içi sonuçlar iyi gider. Derler ki insanlar şunu der. Helal olsun, iyi ki de almamış. Saha içi sonuçlar kötü gider. Ya işte oradan tasarruf, buradan tasarruf. Bakın başımıza neler geldi. Bu bir risk. Bu bir risk. Ama önce e, kulüplerin kendi mali disiplin, disiplinine uyması lazım. Ya burada bahsettiğimiz para, sen oğluna Beşiktaş Store Kartal Yuvası'ndan forma alıyorsun. Ben işte kızıma onu alıyorum. O şunu alıyor. Bilet alıyor. Kombine alıyor. Bu paraları istiyorlar. İmza parası isteniyor ya, işte bu paraları istiyorlar. Senin ilgin ve alak alakanla, yani ilginden dolayı gelen, yoğun ilgiden dolayı gelen e, sponsorluk gelirleri, yayıncı gelirleri, onları istiyorlar. Yani sizin gözyaşınızı istiyorlar arkadaşlar. Anlatmak istediğim nokta bu. Sizlerin sevinç gözyaşlarınızı, sizlerin üzüntü gözyaşlarınızı istiyorlar. E, bunu çiğnettirmek istemiyorlar. Olay bu kadar basit. Beşiktaş'ın ilkeleri var. Yani o kadar korkunç paralar harcandı ki geçmiş dönemde bütün kulüplerde. Artık menajerlerin yani kıskacından çıkıyor bu kulüp. Olay budur. Tüm hadise budur. Şimdi gelelim. Gelelim. Şimdi bakın bir de sosyal medyada şöyle bir tehlike var. Beşiktaş'ın sıkıntılarından, bakın sıkıntılarından başka türlü hesap yapanlar var. Bunlar Beşiktaş'tı. Bunlar Beşiktaş'tı. Beşiktaş Beşiktaş umurlarında değil. Bunlar tek derdi başka. Ee, göreceksiniz. Ee, ben her zaman söylüyorum. Hiçbir yöneticinin kayına binmem. Hiçbir yönetimin kayına binmem. Kongrelerde kongre fareliği yapmam. O işlere hayatta girmem. Ama Beşiktaş'a zarar verdiğiniz zaman bunu da söyleriz. Bunu çok net söyleriz. Beşiktaş siyaseti Beşiktaş'a zarar veriyorsa onun adı siyaset değildir. O başkadır. Elbette kulüplerin içinde siyaset olacak. Elbette başkan adayları çıkacak, onlar bunlar olacak. Ama kim gelirse gelsin, ister bu yönetim geçmişte işte ne bileyim bu e, eski yönetim suçluyor çünkü bu yönetimi bazı konularda. Yani geçmişte hataları varsa onlar için de geçerli arkadaşlar. Onlar için de geçerli. Beşiktaş'ın siyasetinden Beşiktaş zarar görürse onun adı siyaset falan değildir. Onun adı darbedir. Onun adı kalkışmadır. Çok net söylüyorum. Onun adı Beşiktaş'ı ele geçirmekten öte Beşiktaş'ı sömürmektir. O nedenle sosyal medyadaki bu oyunlara da dikkat edin güzel insanlar. O kadar tehlikeli işler dönüyor ki yani Beşiktaş'ınıza sahip çıkın diyorum ben herkese. Her zaman kulübünüze sahip çıkın diyorum. Bu forvet transferi yüzünden Menajerlerin öyle bir mutluluğu var ki Beşiktaş yönetimine hakaretler, küfürler geldiği zaman en çok menajerler seviniyor, inanın. Ha, transfer başarısızlığı var mı? Bence var. Nerede var biliyor musunuz? Söylüyorum. İlk alınması gereken isim sağ bekti. Sağ bek transferi olmadığı için. Bence en büyük hata oydu. En sona bırakılan transferlerden biriydi. O nedenle ben transfer planlamasını hatalı buluyorum. Aynı zamanda transfer iletişiminde hatalı buluyorum. Bu yönetim bu konuda bence şapkasını önüne koymalı. Biz nerede hata yaptık diye. Ee, ama e, çok da değerli golcüleri kaçırdılar. Orada da hata olduğunu söylüyorum. İmza parasına direnmelerini de takdirle karşılıyorum. Fakat imza parasına gelmeden iş bitebilir miydi? Evet, bitebilir. Sağlıcakla kalın güzel insanlar.